Aldık Öykü? Ne aldık biz?
Umadık.
Merhaba arkadaşlar.
İyi bacaklar.
Biz bugün Öykü'ye oyun hamuru seti aldık Fisher Price'ın. Böyle bir set. Bakalım içinde ne varmış Öykü. Hadi açalım.
Açalım.
Çok heyecanlıyım ya.
Çok heyecanlıyım.
Biz bunu nereden aldık? Nereden aldık biz bunu?
Partide aldık. Hadi açalım.
Biz bunu nereden aldık? A101'den aldık.
Uyandık.
Ay.
Ay.
Burada bantı varmış. Ay böyle setin arkasında ne var?
Aa.
Aa, çok güzel Öykü taşım. Ay annem.
Anne. Anne biraz da açalım.
Açalım açalım.
Açalım açalım. Aa.
Vay.
Aa.
Bir sürü oyun hamuru. Bu ne renk Öykü? Söyle bakayım.
Mor.
Koy buraya.
Tamam.
Bu ne renk?
Pembe.
Başka?
Yeşil.
Evet.
Mavi.
Evet.
Sarı.
Evet. Burada yer kalmadı.
Bu sarı.
Buraya koy bence.
Tamam.
Başka?
Kırmızı.
Evet. Toplamda 6 tane hamurumuz var. Şimdi burada şekiller ne? Bu ne Öykü?
Ördek.
Ördek. Vay be. Ördek arkadaşlar.
Bu ne? At.
Hayır. Bu ne?
Aç.
Yunus balığı.
At işte. İşte.
Ne düştü? Ay, dur dur Öykü düşecek. Ay devrildi.
Anne bu ay.
Dur şimdi bir dakika. Tamam, bu Yunus balığı. Bu ne Öykü şimdi? Bunu söyle bakayım bana.
Ha? Yeşil. Yeşil.
Niye şimdi? Bu ne ki ya? Deve kuşu mu bu?
Ha?
Kız bu ne?
Anne bu ne?
Bu ne? Timsah timsah.
Sesa. Ne? Şimdi bu ne?
Gergedan.
Bak ismi.
Başka da kalmadı. Tamam, çıkartalım bunu artık gel.
Kalmadı gel. Anne gel.
Tamam, şimdi açalım bakalım. Hadi hamurlarımızı. Şimdi bunları böyle bir dizelim, tamam mı? Böyle bir. Bu gergedan, turuncu gergedan.
Tamam. Anne.
Mavi ördek.
Mavi.
Aa, bu neydi?
Ördek.
Yok. Tavus kuşu.
Kuş kuş.
Kırmızı bir yunus balığı.
Tamam.
Mavi bir timsah. Tamam mı?
Güzel.
Şimdi otur otur. Sen niye böyle rahat edemedin? Güzel otur kızım. Dur. Şimdi böyle bunların hepsini dizelim, tamam mı? Sırayla açalım, çok heyecanlı. Dur dur dur. Yapma yapma, sen bırak.
Ben bunu yapayım.
Şimdi sarıdan başla bakayım.
Yaptım.
Aç bakayım sarıyı.
Açtım.
Aferin. Gel buraya koy.
Açayım.
Ha, paketlerim varmış.
Hı.
Tamam dur, onları açalım şimdi bir.
Hı.
Tamam, şimdi hepsini ben stickerlarını çıkarttım. Güzelce aç bakalım. Oyun hamurlarına bakalım. Hangisini açıyorsun sen şimdi? Hangi renk bu?
Kırmızı.
Kırmızı. Koy bakalım kırmızıyı.
Bakayım.
Vay be.
Babi.
Vay be. Evet canım.
Anne.
Efendim.
Bak bunu basıyor.
Güzel mi?
Hı hı. Anne. Şimdi bunu yapalım.
Çok güzel kokuyor ya.
Anne şimdi koku bakayım.
Tamam. Kokladım. Şöyle bir oyun hamurumuzu açalım arkadaşlar. O bizim şey malzememiz biraz eksik.
Anne ben yapacağım. Şimdi ben.
Bizim şeyimiz yok. Oyun hamuru aletlerimiz yok. Oklavamız falan yok. Alacağız onları da inşallah.
Anne.
Tamam. Ay dur dur. Şöyle koyalım. Ha. Bastır. Bir bastır. Vay. <laughs> Çok komik oldu ya. Öykü. Bence onu şimdi koy yerine. Kutuya şimdi sarı olana bakalım ha. Ondan sonra sen de bunları biz yaparız, tamam mı? Önce bir oyun hamurlarımıza bakalım. Nasıllar? Kırmızıyı kapatayım ben. Kıvamlarına bir renklerine bakalım. Göster bakayım.
Vay.
Kameraya göster. Kameraya göster. Kameraya göster kameraya. Öykü'ye bak. Kameraya göster. Güzel mi hamurun? Çok güzel değil mi?
Anne onu yatalım.
Bakayım. Bir parça bana da ver.
Onu yatırsana.
Fisher Price'ın gerçekten güzelmiş arkadaşlar.
Onu yatırsana anne.
Biz daha önce ne almıştık? Aa, bir garip koktu şu an.
Anne onu yatsana.
Aa. Tamam açacağız şimdi. Mavi rengi açalım mı?
Hı hı.
Mavi renk nerede?
Yok. Burada.
Evet, mavinin kapağı çok tatlı. Kapağına bakabilir miyim?
Tamam.
Zürafa var üstünde bak.
Hı?
Zürafa.
Zürafa.
Evet yok.
Şimdi orada kapalım.
Ördek yapalım.
Tamam, açayım.
Aç bakayım.
Bu zürafa.
Zürafa.
Açtık. Şunu da kırayım.
Yay. Güzel mi?
Ha? Şimdi yeşile bakalım.
Mavi renk. Yeşil de bakalım. Ama bunu koyalım içine, dur.
Hı?
Şimdi biz neye baktık? Sarıya baktık, kırmızıya baktık, maviye baktık. <gasps> Yeşilin güzelliğine bakar mısın Öykü? Morla pembe en sona sakladı arkadaşlar.
Anne. Anne.
Efendim.
Şimdi bunu yapalım.
Bak.
Anne bu. Anne şimdi ben. Şimdi hadi yapalım. Hadi. Hadi yapalım.
Çok güzel. Arkadaşlar maviyi geri koyuyor kızım. Şimdi sıra pembede. Mavinin rengi, yeşil rengi çok güzel. Mavi de çok güzel. Renkleri çok canlı.
Annesini bunu.
Ne? Ne yapayım? Birazcık kapları dandikmiş. Olsun. Bakayım. Bunu sen ördek yapacaksın değil mi? Sen ördek yapmadan rahatlayamayacaksın.
Tamam.
Önce biz ördeğimizi yapalım. Sonra morla pembe açalım en iyisi. Hoppa.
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 Hop.
Hoppa. Tamam.
Anne şimdi böyle yapalım.
Dur yetmedi.
Şimdi böyle yapalım.
Ay döküldü kızım, yapma.
Döküldü.
Masadakiler düştü. Yapma Öykü.
Şimdi hadi kapalım.
Ördeği yapabilirsin artık. Hadi yap.
Şimdi burada.
Evet. Hadi bakalım bastır. Bastır hadi dur. Olmadı olmadı. Ama ördeğin poposu dışarıda kaldı.
Olmadı. Ama yapacağım. Sildim ben.
Dur şimdi bak şöyle çevirelim. Heh, şimdi yap.
Şimdi bu söyle.
Tam sığsın ama tam sığsın.
Söyle söyle.
Tamam. Ama şimdi ördeğin gagası dışarıda kaldı. Ay Öykü.
Vay.
Çok güzel oldu. Şimdi pembeyle moru da açalım. Merak ediyorlar.
Tık. Mor.
Pembe.
Mor anne.
Burada.
Ay mor açalım hadi.
Hadi açalım moru.
Şimdi pembe de açalım.
Oo, çok güzel. Birlikte mi açacaksın onları?
Aha açtım.
Öykü mor çok güzel. Şuna bakar mısınız? İnanamıyorum. İnanamıyorum. Bu kadar güzel bir renk olamaz.
İnanamıyorum.
Aa, çok güzel bir renk. Öykü bu ne?
Anne anne bu ne?
Pembeye bakayım, pembe bakayım. Aa, ama pembe tam pembe değil sanki ya.
Anne sen bunu al, ben bunu alayım.
Bu nasıl pembe ya? Pembe.
Sadece
Bak buna bak şimdi. Gel pembeymişim bak. <laughs> Ama mesela şöyle göstereyim. Kapağındaki pembeyle aynı değil. Bu arada bunun kapağında da bu ne ya?
size basalım.
Kız bu ne ya?
Size açalım mı bunu?
Fil mi? Fil.
Size açalım.
Fil, aslan, maymun, aslan, aslan, zürafa, fil. 3 aslan, maymun, zürafa, fil var galiba. Aslan zaten logosu. Evet, pembemiz de bu şekilde ama ben en çok moru beğendim. Öykü sen en çok hangisini beğendin?
İyi.
Hangisini beğendin?
Bunu bir yerdim.
Moru mu beğendin anne?
Hı?
Gel yerim seni.
Sen pembe mi yendin?
Yok, ben de moru beğendim. Bir de ben yeşili çok beğendim.
Sen pembe mi yendin?
Bir de kırmızı da güzel.
Ben onu mu yendim?
Bak sarı, yeşil, kırmızı. Ay pardon. Mor, yeşil, kırmızı en çok beğendiklerim.
Mavi kızı o piti piti yapalım anne.
Hadi, hadi kapatmadan önce o piti piti yapalım.
Tamam, o piti piti kırmızı. Ay işte. O piti piti yapsın anne.
Sen yap.
Sen yap.
Tamam. O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, cimnastik.
1, 2, 3.
Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik.
Dik dik.
Sarı çıktı.
Aa, sana sarı çıktı.
Hadi şimdi bu ikisini yapalım. O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik.
Anne ben onu açacağım.
Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik.
Ama açtım onu.
Dik dik dik. Kırmızı çıktı.
Kasada kaldı mavi. <laughs> Öykü, hadi arkadaşlar beni takip etmeyi unutmayın de. Arkadaşlar beni takip etmeyi unutmayın de.
Artık onu yapıp onu bitti yapar mısın?
Beni takip eder misiniz de.
Evet, bit yaptım.
<laughs> Ay, yerim seni ben. Öykü, beni takip edin.
Piti kendim.
Bana abone olun.
Amına.
Abone ol.
Amına, amına.
Ne?
Amına, amına.
Abone ol.
Amına. Ay, nereden geliyor bu ses?
Bana abone olun.
Amına, amına olan.
<laughs> Yerim seni. Hadi bay bay arkadaşlar.
Bye bye guys.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.